Evet, merhaba arkadaşlar. Geçen de bir video çekmiştim Oyuncu Store'la ilgili. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü videomda size geçen de çektiğim Oyuncu Store'la ilgili bir video çekeceğim. Önce bir Oyuncu Store'u hemen bakalım. Geçen e, elli kuruşluk şu keylerden almıştım. elli, elli tane mi aldıydım? Aynen, galiba elli tane aldıydım. İçinden pek güzel oyun çıkmasa da idare edecek türde oyunlar vardı. Bugün farklı bir keyler aldım. Hatta şöyle bir şey göstereyim size. Ee, şundan aldım. beş tane. beş tane olması. beş tane bundan aldım. Sonra bir tane neredeydi lan o paket? O onu şu burada değildi, pardon. Spesyal. Ee, hatta şöyle bir şey, kampanya vardı. elli T L üzeri alışveriş. Sadece bunu yani normalde bu hepsini almayacaktım. Sadece bunu alabilmek için aldım. Forza Horizon dört veriyorlar. Ultimate Edition. Onu da aldım. Ee, aldığım keyler şunlardı. Bulabilirsem. Bir bunu aldım. Bir tane mi aldım bundan? Pardon, iki tane bundan aldım. İki tane Excellent Key aldım. Bir mega paket aldım. Bir de o gösterdiğim iki, iki liralık mıydı? Aynen, iki liralık olan keylerden aldım. Ee, gördüğünüz gibi daha farklı seçenekler de var. Aslında başta şunu düşündüm de bunu bilmiyorum. Alasım gelmedi, hoşuma gitmedi pek. Şöyle keyler var işte. Bunlardan alabilirsiniz rastgele. Ben bunu beğendim. yetmiş ile iki yüz arası diyor. Bence fena değil. Güzel oyunlar çıkar diye düşünüyorum. Onun dışında başka işte Uplay'de, Origin, Epic'in de, Epic Games'in de şeyleri var. Oradan da alabilirsiniz. Direkt şey de var. Steam oyunları da veriyor direkt. Ama büyük ihtimal anladığım kadarıyla bunlar şey olarak veriyor. Hmm, Steam hesabı olarak veriyorlar. Aynen. Bak burada da Steam hesapları veriyorlar. Onun dışında aa, Minecraft falan var. Oyunlar bence burada çok daha ucuz. Yani şöyle söyleyeyim. Hesap olarak veriyorlar ama eğer şöyle e, sadece oynamak için alıyorsanız, hani oynayayım, bitireyim, hikayesini öğrenim yeter diyorsanız alınabilecek türden şeyler. Mesela Euro Truck tamam, belki şeyde daha ucuz galiba ama Steam'de. Ya sadece bu oyun için değil. Mesela ne var?
Hmm, mesela Death Stranding çok pahalı. Bunu buradan alıp oynayıp bitirebilirsiniz. Ben çok bir sürü oyun var aslında. İşte böyle bunları alıp oynayabilirsiniz. Ben direkt hatta şeye geçeyim. Ee, key'leri kullanmaya başlayalım. Önce Prime'ları kullanacağım. Bu Prime hangisiydi? Prime şu şurada açık kalsın. Bir de şu açık kalsın. Prime olan bu iki liralıklar. Yani içinden beş ile yüz arası, beş lira ile yüz lira arası key'ler çıkıyor. Hemen Prime'ları deneyeyim. Ayrıca ben bunu ilk başta bir deneme olarak aldım şu an. Hani bir bakacağım içinden neler çıkıyor, güzel şeyler çıkıyor mu? Güzel şeyler çıkıyorsa, e, ayrı bir video da çekebilirim. Bunun devamı olarak da video çekebilirim. Orada da key'leri dağıtırım. Yani fazla key alıp birazını kullanıp gerisini dağıtırım. Hmm, bu ne? Chicken Shot. Chicken Shot Gold. Bakalım bu şeyde ne kadarmış Steam'de. on üç liralık bir oyun. Steam koleksiyon kartları da var. Yani idare eder. Oynanır mı? Pek zannetmiyorum. Oynamam galiba bu oyunu. Bakalım ikincisi X-Blades. Hmm. Bakalım bu nasıl bir oyunmuş. Bu on sekiz liralık bir oyun. Tek kişilik mi? Tek oyunculu. Bunda da koleksiyon kartı var. Bu belki biraz, bu biraz daha oynanabilir bir oyun. Bu güzel yani, bu fena değil, ben bunu oynarım harbiden. Biraz olumsuz ama bence fena değil gibi duruyor. Yorumlar var mı? Rozet için satın aldım. on dakika oynadım. Açık Tomb Raider gibi kısa bir sonra falan. Yani çok böyle güzel değilmiş. Ürün hı hı, alınmış mı? Ha bak bu mesela şey çıktı. Kullanılmış key çıktı. Bunu şuraya yapıştırdım. Bunu siz kullanırsınız. Zaten şeye de açıklamaya da atacağım. Knight and Merchants. Yani bunda da güzel oyunlar çıkmadı. Prime Key'ler de bence güzel değil. Yani sağlam oyun vermiyor. on üç liralık bir oyun. Yok bu da. Yok be, bunun da gideri yok. Şuna bakalım.
Gorki. Bu da boş bir oyun gibi ama bakalım. Gorki on yedi. Şey öyle değil. Profil öyle değil, bakalım. Yok. Çok şey bir oyun. Ee, bunu da beğenmedim. E şöyle söyleyeyim. Hmm, buna vereceğiniz parayla bir tane oyun alıp sağlam oyun oynayabilirsiniz. Ürün zaten alınmış diyor. Heli Heroes. Bu da kullanılmış. Bunu da buraya yapıştırdım. Kullanırsınız. Şimdi Mega Key'de ne vardı? Mega mega mega. Bunu açalım. Mega Key gördüm. Heh. Bunda ne var? Bir Perfect, bir Fox Key, bir Best, bir Kral, bir de iki de Excellent Key var. Bunda aa, bu da güzelmiş lan. Aslında iki Excellent alacağımı onu da alabilirmişim. Bunu fark etmedim. Burada bir hataya girmişim. Siz bu hataya düşmezsiniz. <laughs> Siz öyle yaparsınız direkt ama hangisi hangi key olduğunu bilmediğim için işte rastgele kullanacağım. E, sırasıyla verdiler. Sırasıyla verdilerse belki e, bu Perfect, bu Fox, bu Best, bu Kral, bu ikisi de bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş. Aynen. Şu ikisi de Excellent Key. Büyük ihtimalle. Şimdi bunları deneyelim. Sırayla gidelim. yirmi otuz lira. yirmi, o, yirmi ile iki yüz, otuz ile iki yüz diye gidiyor. Bakalım. Blood Harvest. Ya. Blood Harvest üç. Bu oyun da berbat gibi duruyor. Bakalım. Mağaza sayfasına bakalım. Ne kadarlık bir oyun? Ee, girerse tabii. Ne kadarlık bir oyun? Ha. İndirime düşmüş. İndirime düşmüş. İndirime girmiş bir oyun. Normalde ne kadarmış? otuz iki lira. Yani değmezmiş aslında buna da. Şey var mı? Yok. Koleksiyon kartı da yok. Bence bu oyun da güzel değil. Onun dışında Smash Team. Bu çok çok kötü belli. Graf, grafiklerinden belli. Mağaza sayfasına hemen girelim. Benim tek umudum şu Excellent Key'lerde. otuz iki liraymış. üç yirmi. Bu da oynanmaz. Asla oynamam. Üçüncüyü yapıştıralım. Ürün zaten alınmış. Bu da alınmış bir key. Ama hangi oyun olduğunu göstermedi. Niye göstermedi? Bilmiyorum neden göstermediğini ama şunu da şuraya yapıştırıyorum. Bunu da kullanırsınız.
Ee, bu da alınmış. Neon Prism. Oho. Çok saçma ya. Bu ne? Cybercure. Oyunlar çok şey veriyor. Çok kötü oyunlar veriyor ha. Cybercube Cube muydu? Bu nasıl yetmiş beş liralık bir oyun olabilir ki? Ciddi olamazsın ya. Başarılı. Şimdi yorumlara bakacağım. Ne indirimli alıp deneyimli. Oyun hikayesi çok güzel. Küber küp. Ya indirimle büyük ihtimal çok düşüyor anladığım kadarıyla ama yine de hmm, şu indirimsiz fiyatı çok pahalı geldi bana. Gereksiz bir pahalılık var. Ee, bu ne? Slash It iki. Verdiği oyunlar cidden çok kötü. yetmiş beş liralık. Ee, böyle oyun mu olur ya? Bakalım. Yani güzel değil sonuç olarak. Şuna bakalım. Bu ürün zaten alınmış. Bu da kullanılmış. Bakalım. Hepsi kullanılmış lan. Ya böyle bence değmez. Hiç değmez hatta diyebilirim. Çünkü gördüğünüz gibi çoğu kullanılmış çıkıyor. Kullanılmışın dışında verdiği oyunlar bence hiç güzel değil. Alınacaksa şu elli kuruşluk olan hangisiydi o? Ee, şu Steam Deluxe Key. Alınacaksa bu alınır. Böyle bir yirmi otuz tane alırsın. Ee, saçma da olsa bir oyunlar çıkar. Onları kafana göre oynarsın. Yani a- ama benim fikrim buradan Steam oyunu direkt almak daha mantıklı alacaksanız, yani Steam hesabı olarak, ya da direkt Steam'den beğendiğiniz bir oyunu bir tane oyun alırsınız. En azından güzel bir oyun almış olursunuz ve oynarsınız. Ve benim şeyim fikrim bu yönde. Bilmiyorum, bana çok saçma geldiler. Yani tamam, şey aslında hani mantıklı olsa güzel ama e, diyor ki işte yetmiş ile şu fiyat arasında bir şey çıkacak. Gelen oyun gördünüz yani. Evet, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu keyleri kullanmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.